İyi akşamlar diliyorum. Katılımcılara sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar. Hoş geldiniz tekrardan. Şimdi konuşulanları duydunuz.
Evet.
Mahmut Bey kardeşimizin de çok fazla vakti yok. Avukat Ahmet Bey nasıl olsa burada hukuki olarak onunla da devam edebiliriz. Kendisini de bir söz hakkı verdikten sonra yol edeceğim, uğurlayacağım inşallah. Özlem Hanım, şimdi bu konularla ilgili nerelerde genel olarak eksik davranıyoruz? Eksiklik nerede? Bunlarla ilgili siz de bu konuşulanların arasından da söylemek istedikleriniz varsa buyurun.
Tabii bu konunun hukuki boyutu apayrı, sosyolojik boyutu da apayrı. Ben bir kadın derneğinin başkan yardımcısı olarak konuya nasıl baktığımızı bilinmesini istiyorum. Türkiye'de süresiz nafaka meselesine hakkaniyetle, adaletle bakan kadınların da olduğu bilinsin diye ben özellikle bir konunun altını çizeceğim. Süresiz nafaka konusunda konuşmalarım oldu benim belli platformlarda ve hep söylediğim şey şuydu. Kadın bir bireydir. Eğitimi, kadının yetişmesi çok önemli bir konu. Kadının ayakları üzerinde durması ve erkeği bir bankamatik olarak görmemesi gerekiyor. Ve süresiz nafaka meselesi gerçekten bir Arap saçı. Çok girift bir mesele, iç içe geçti ve büyük büyük sorunlar yumağıyla hem kadın hem erkek boğuşuyor. İşin adaletsiz olduğunu zaten hepimiz görüyoruz. Yani her şeyin bir erkeğin sırtında yürüyüp gitmesi zaten hakkaniyetli değil. Kadınların bu konuda ciddi manada eğitilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü maalesef süresiz nafaka meselesi bir kesimi de ortaya çıkardı. Yararcı bir kesimi de ortaya çıkardı. Bu da kadınların içerisinde erkeği kısa süreli bir evlilikten sonra boşanarak bir bankamatik gibi kullanmaya çalışan bir yararcı kesimi de ortaya çıkardı. Sadece mağdur erkek de değil burada. Mesela bu süresiz nafakayı ödemeye çalışan ve ödeyemeyen, maddi olarak, ekonomik olarak şartları gitgide kötüye giden ailelerin içerisinde o genç adamlara sahip çıkan anneler var, kız kardeşler var. Onların bu nafakasını ödemek için mücadele edip ikinci, üçüncü işler yapan yine kadınlar var. Dolayısıyla bu mesele insan merkezinde ele alındığında her şeyden önce bir inanç sorunu var. Ben onu düşünüyorum. Yani sosyolojik olarak baktığımızda işin hukuki boyutunu bir kenara bırakalım. Toplum gerçekten bütün değerlerini madde üzerine kurgulamaya devam ettikçe mutlaka ve mutlaka bu tarz çatışmalar, menfaat çatışmaları ve her şeyi sadece madde üzerinde yürütme, bina etme bizim karşımıza önemli bir kanser olarak çıkacak. Bu net olan bir şey.
Etkili iletişim kültürünü çok önemsiyoruz. Biz bir kadın derneği olarak diyoruz ki evlilik öncesi eğitimler çok çok önemli. Kişilerin birbirini çok iyi tanıması ve evlilik denen önemli kurumu çok iyi anlayabilmeleri ve sağlıklı bir ilişki yürütebilmeleri için eğitimleri çok şart. Her şeyden önce eğitim. Ondan sonra da tabii ki hukuki yaptırımlar da bence bölge bölge değişiyor. Mahmut Bey'in söylediği...
Özlem Hanım, Özlem Hanım, Özlem Hanım, eğitim dediniz peki.
Evet.
Şimdi şikayet ettiğimiz konunun öznesi kim? Onu bir bulalım. Bakın, 28 Şubat kararlarıyla bu ülkede milyonlarca genç kızımız başörtüsü sebebiyle okutulmadı, okullara alınmadı. Bu çok ciddi bir sorundu. O günlerin sorunları bugün geldi, domino etkisi yaparak büyüdü. Mesleksiz bir sınıf, tabiri caizse işsiz, hani eğitimsiz demiyorum. Onlar üniversiteyi kazanacak kadar eğitimlilerdi, akıllılardı. Ama baktığımız zaman önleri kapandı. Şimdi bu kardeşlerimizle evlenen birçok insan oldu. Bugün mağduriyetlerin baktığımız zaman kadınların üzerindeki özellikle de çalışamama, çalışmama, mesleksizlik, işsizlik gibi meselelerine baktığımız zaman o 28 Şubat'ta alınan kararlar bugüne, işte bugün erkekler olarak itiraz ettiğimiz, örnek veriyorum, süresiz nafaka meselesinin temelinde bir done değil mi eğitim kısmından bakarsak?
Vedat Bey, şimdi şöyle söyleyeyim. Benim aslında esas alanım kadın kültür, medeniyet tarihi araştırmacılığı ama kişisel duygumu, fikrimi beyan etmem gerekirse evet, o dediğiniz konuda ben de şahsen büyük bir üzüntü duyuyorum. Yani olaya insan olarak bakmak, o kızlarımızın okuma haklarına engel olunması, bunlar gerçekten beni de çok üzüyor. Çünkü aralarında pırıl pırıl nice genç kızlar biliyorum ben. Görüşüyorum da. Benim de böyle bir zaten tavrım, bir duruşum falan yok bu insanlara karşı. Ben olaya hep insan ve eğitim hakları olarak bakıyorum. Eğer dediğiniz doğru, o hanımların eğitimleri bugün tamamlansaydı belki Arap saçına dönen konuların bir kısmı en azından halledilmiş olacaktı. Çünkü her zaman kadın eğitim diyorum ben. Kadın toplumun payandasıdır. Kadın çok önemli. Çünkü kadın hem ekonomiye katkıda bulunuyor, hem ailesine katkıda bulunuyor. Tabii gerçekten münevver bir insansa, aydın yetiştirilmiş bir kadınsa hem artı bir değer katmak için topluma, sahalara iniyor, çalışıyor. Her açıdan kadının eğitimi ve özgürlüğünü önemsiyoruz. Ama bu özgürleşme derken kadının işte feminist bağlamda aileyi bir tarafa atıp bertaraf edip kendi bireysel özgürlüğünü sağlamasını kastetmiyoruz. Yani kadın elbette aydın olacak, okumuş olacak, ayakları yere basan, aklı başında hareketler ve planları olan bir kadın olacak ve ailesine de destek olacak. Zaten böyle bir ortamda Eğer kadın doğru eğitilmiş bir kadın ise erkeğiyle el ele verebilen, istişarede bulunabilen bir kadın ise problemler inanın halloluyor. Yani ben bakın Kayseri'de 3 aile mahkemesi 9 aile mahkemesine çıktı. Bunu takip ediyorum. Diğer illerde de hızla boşanma artıyor, aileler çözülüyor. Neden? Çünkü olay madde üzerine yürüyor. Eğitimsizlik çok fazla. Kadın erkeğe, erkek kadına muti değil. Yani o ona, o ona ait hissedip bütün maddi şeylerden azat olup olaya bir bütün olarak bakamıyorlar. İletişim kültürleri zayıf ve farklılaşmaları benimseyemiyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Kadın erkeğe, erkek kadına devamlı olarak bir karakter savaşı içerisindeler. Aile danışmanlığı da var bende.
Şimdi onlar Özlem Hanım. Onlar Özlem Hanım. İlerleyen zamanlarda anladım ben, siz bu konuya bayağı da hakimsiniz.
Tabii konuşulabilir. Ben uzatmak istemiyorum daha fazla.
Yok.
Sadece şunun gözden kaçmamasını arzu ederim.
Şuraya gelmenizi rica edeceğim. Bakın özellikle
Standart, tabii uzatmak istemiyorum.
yok, uzatmanızda bir beis yok.
Kısaca özetle.
Bakın uzatmanızda bir beis yok. Konunun üzerinde kalmamızda sorun olmayacak. O konunun üzerinde kalırsak süresiz nafaka. Şimdi özellikle de yukarıya astım. Bakın teklifler var, öngörüler var.
Evet.
Burada katkı sağlamamız gereken konular. Siz süresiz nafakayla alakalı. Çünkü eğitimsel olarak girdiğimiz zaman ben anladım siz o konuda bayağı hakimsiniz. Sizinle ilerleyen zamanda bu eğitim safhasını açar bir oda yaparız. Onda da sorun yok. Çünkü eğitim cidden bu işi aslında tetikleyen en önemli meselelerden bir tanesi. Gerek boşanmada gerek aile huzurunun korunmasında işte gelecek yarın vesaire. Ama şu andaki konumuz süresiz nafaka. Bununla ilgili siz çözüm önerilerini yukarıda bakın tek tek yazılı bir kırmızı tweet var. Eğer ona bir bakabilirseniz siz nasıl buluyorsunuz? Ekstradan söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ben bunları merak ediyorum. Buyurun.
Vedat Bey şöyle söyleyeyim, olaya eğitimci olarak tabii ben temelden bakıyorum. Yani bu o temelin eksikliğinden kaynaklanan artık en uç noktada kangren olmuş bir kısım. Onun dışında söylediğiniz maddeleri biliyorum. Çünkü ben Birsel Hanım'la beraber yürüyorum ve Boşanmış İnsanlar ve Aile Platformu'nun Marmara temsilcisiyim ben. Bu konularda biz zaten hep aynı şeyleri söyledik. Yani devlet, sosyal devlet olarak kadına belli bir noktaya kadar destek olacak. Özellikle de erkek işte süresine bağlı olabilir, hakimin inisiyatifinde bazı tabii ki kararlar olabilir. Bölgenin sosyokültürel yapısına uygun bir ele alış da söz konusu olmalı bence. Çünkü her bölgenin Aile mahkemelerinde görülen davalar aynı değil, şiddet konuları aynı değil. O yüzden mutlaka hakimlere de bir inisiyatif alanı verilecek. Fakat ben hep şunu söylüyorum, evet eş belki 5 yıl destek olabilir ama sosyal devlet de buna katkı sunmalı. Kadının mutlaka iş hayatına katılımı sağlanmalı. Mutlaka kendi başarı öyküsünü kadın kendisi yazmak istemeli. Kocasını bir bankamatik olarak görmemeli ve bir birey olarak değerinin farkında olmalı. O yüzden de bu maddeleri ben destekliyorum zaten. Böyle yapılması gerektiğini savunuyorum. Vedat Bey, sesim geliyor mu?
Evet. Geliyor, geliyor Özlem Hanım, duyduk.
Evet. Yani ben Boşanmış İnsanlar ve Aile Platformu'nun söylediği maddeler neyse hepsini zaten canı gönülden destekliyorum. Olması gereken, aklı selim olan budur zaten. Yani kadın olsun erkek olsun mağduriyet yaşamasın diye yıllarca düşünülüp ortaya atılmış, ince ince süzülmüş maddeler bunlar.